Bilgisayarda Netsipp Softphone programı kurulumu. Netgsm nokta com nokta tr sayfasında hizmetler alanında yer alan ürün ve cihazlar kısmında hemen sol tarafta programlar yer alıyor. Burada indirebileceğimiz programlar karşımıza çıkıyor. Biz Netsipp Softphone'u indireceğiz. İndir dediğimizde programımız yaklaşık altmış megabaytlık bir program, altmış bir nokta iki megabayt. Programımız indi. Sıkıştırılmış dosya olarak iniyor programımız. Dosyanın içerisinden çıkartabiliriz. Buradan da işlem sağlayabiliriz. Ee, Setup Exe yazanı, e, Netsipp Setup M S I ile karışabilir. Setup Exe olanı indireceğiz. Kurulum sihirbazı başlıyor zaten. İleri diyoruz. Tekrar ileri. Ee, buradaki lisans sözleşmesini kabul ediyorum deyip tekrar ileri diyoruz. Son olarak kapat diyoruz. Programımız yüklendi. Yüklendiğini hemen masa üstünde simgesiyle görebiliriz. Çift tıkladığımızda programımız açılacak. Programı konfigüre ederken santralde ya da doğrudan NETGSM numarası üzerinden konfigüre edilebilir. Sağ altta yer alan ayarlar butonunda karşımıza dört tane alan çıkıyor. Kullanıcı adı, kayıt adı, şifre ve sunucu adı. Daha öncesinde biz bir demo santral oluşturduk. Bu bilgiler sadece size bu sistemin ne şekilde kurulacağını göstermek için oluşturuldu. Herkes, yani tüm abonelerimiz kendilerine ait bilgilerle işlem sağlayacak. Ben şu anda giriş yapıyorum. İki aşamalı güvenlik şifremiz gelecek. Giriş yaptık sayfamıza. Sol tarafta Net Santral menüsü alanında yer alan santral bilgilerindeki bilgileri girmemiz gerekiyor. Santral bilgilerinde domainimiz, dahili numaramız ve dahiliye ait şifremiz yer alıyor. Dediğim gibi bunlar tamamen e, test hesabıdır. Tekrar uygulamama geliyorum. Kullanıcı adına dahili nodaki bilgiyi kopyala yapıştır diyorum.
Kayıt adına da aynı bilgiyi, şifreye dahili şifresi, hangi dahiliyi tanımlamak istiyorsak bu dahili şifresini yapıştırıyoruz. Son olarak sunucu bilgisinde de domain sunucu adı yazan alanı. Temelde üç tane bilgimiz var. İlk iki alana dahili, no, şifre ve domain. Bunu da yapıştırıyoruz. Ardından kayıt onay kısmını işaretliyoruz. Doğrudan zaten kayıtlı olduğunu görebileceksiniz. Burada kayıtlı olduğunu şu yeşil renkten de anlayabileceksiniz. Eğer burası kırmızıysa muhtemelen bir bilgi hatalı girilmiştir veya e, internetle ilgili bir problem yaşanıyordur. Taktığımız kulaklık eğer e, U S B girişli ise bilgisayarınız bunu donanım olarak algılayacaktır. Burada hoparlör, mikrofon ve çalma cihazı. Bu arada seviyeleri artırabiliriz. Buradaki özellikler tamamen isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Dışarıya yüksek çalma sesi gibi. Buradan da cihazımızı doğru ayarlamamız gerekiyor. Benim şu anda kullandığım kulaklık modeli alttaki kulaklığımı seçiyorum. Çalma sesini de ben yine kulaklığa veriyorum. E tekrar ayarlarımı kaydet diyorum. E artık sistem kullanılabilir durumda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.